Evet dostlarım, hepinize merhabalar. Umarım iyisinizdir. Özellikle temettü ile alakalı yaptığımız paylaşımlarda dostlarımız ciddi yorumlar yaptı. Devamlarını istedi. Daha fazla bilgileri Uğur bize ver dediler. Biz de daha güzel, daha geniş açıdan bakarak temettü şirketlerinin özellikle farklı temettü şirketlerini burada incelemeye çalışacağız. Videonun sonunda zaten bu raporları nereden baktığımızda size söylüyorum. Dediğim gibi bu raporlar önemli raporlardı. İhracat yapan ve temettü dağıtan şirketler, yani ihracatı zaten biliyoruz. Toplam satışlarının yurt dışına satışlarının toplam satışları oranı, yani biz buna kısaca ne diyoruz? Dolar kazanan, yani yaptığı ürünü yurt dışına satan şirketler ve bu temettü veren ihracat şirketleri ne yapıyor? Ürettiği malı yurt dışına satıyor dostlar. Yurt dışından kazandığı doları ülkemize getiriyor. Hem ülkemiz piyasasına hem bir kısmını yatırımcılara dağıtarak bence gayet başarılı bir iş yapıyor. Tabii ihracat şirketlerinin avantajları ne? İhracat şirketlerinin avantajı dolar artışları da kendini doğal olarak hedge, yani koruyabiliyor. Çünkü dolar arttığı zaman herhangi bir finansal araç almasına gerek yok. Zaten bilançosunda, yani kasasında yaptığı satışlar döviz olduğundan dolayı döviz bazlı kendini koruyor. Dezavantajı ne dostlar? Dezavantajı da dünyada herhangi bir problem olduğu zaman etkilenebiliyor. Yani bundan neyi kastediyorum? Dünya ciddi bir resesyona girdiği zaman, atıyorum bu dünyaya satış yaptığından dolayı döviz bazlı dünyadaki bir durgunluktan etkilenebiliyor. Avantajı ve dezavantajı bu diyebilirim. Bu ihracat yapan ve kazandığı parayı yatırımcılarıyla da paylaşan, ülkemiz ekonomisine, sermaye piyasalarına katkı yapan şirketlere inceleyeceğiz dostlarım. İlk şirketimiz Ege Endüstri. Zaten çoğumuzun bildiği ihracat oranı dostlarım %95. Yani ciddi bir ihracat oranına sahip. Bu aradaki buradaki şirketlerin hakkında dostlar fiyatlarıyla alakalı bir yorum yapamıyorum. Yani o yüzden kesinlikle al sat tavsiyesi içermez. Lütfen ama lütfen inceleyin dostlarım. Biz size bir kısa yol tuşu oluşturuyoruz. Bundan sonraki sizin araştırmalarınıza bağlı. Ege Endüstri dostlar %95 ihracat oranı dedik. Bir de temettücü dostlarımı ilgilendiren tarafı, tamam iyi çok ihracat yapıyor da bunu dağıtıyor mu diye bakarsak dostlarım ekrandan şurada görüyoruz dostlarım. 2011 yılından 2024 yılını baz aldım dostlar. Her yıl %30'unu dağıtmış, karının %50'sini, bazı yıllar %70 üzerini, yani yaptığı atıyorum 10 birim kar yaptıysa 7 birimini yatırımcılarıyla dağıtmış. Yani ciddi bir satış yapmış ve %70'lik kısmını yatırımcılarıyla paylaştığı da olmuş. %39'unu 37'sini paylaştığı da olmuş ama %33 altına düşmemiş. Yani toplam karının %33'ünü minimum yatırımcısıyla dağıtmış. Aslında 2023-2024'te son mali yıllar olduğundan dolayı zaten 2024'ün daha temettü dağıtımları belli olmayacak. Çünkü 2024'te kar edecek. 2025 durumuna göre bakacaklar.
2023 ve 2024'ün görünmesi normal. Bunlar sonradan güncellenebilir ya da işlenebilir. Ama 2023-2024'ü almazsam dostlar 2011'den beri her yıl en düşük %24 de olsa temettü dağıtmış. Yani yıl yoğunluğuna bakarsak %80, yani 10 yıl diyelim, 10 yılın 8 yılı temettü vermiş. İkinci şirketimiz dostlar Ford Otosan. İhracat oranı %78. Bu da gayet yurt dışına satış yapan bir şirketimiz. 2010 yılından 2024 yılını baz alırsak dostlar 2023 ve 2024'ü tekrar saymıyorum. Bu da 2010 ve 2022 arası her zaman net karını yatırımcılarıyla paylaşmış. Bazen %80'ini dağıtmış, bazen %70'ini, bazen yaptığı karın %55'ini, bazen de dostlar en düşükte galiba bu %27'sini, yaptığı toplam karın %20'sini dağıtmış. Bu temettü verme geleneği gerçekten etkili olan iki şirketimiz ama diyorum dostlar bunlar yatırım tavsiyesi içermez. Çünkü fiyatlarıyla alakalı, mevcut durumlarla alakalı bilgim yok, bir yorum yapamayız ama hepsi güçlü bir şirket ki bizlere temettü dağıtabiliyor. Üçüncü şirketimiz dostlar Jantsa. İhracat oranı %75. Bu şirketimizin de gayet yurt dışına satış yapabilen, sermaye piyasalarımız açısından güçlü bir ihracatçı şirketimiz diyebiliriz. Bu arada dostlar bu verdiğim şirketler bilançolarına göre yaptığı satışları gösteriyor. Bilançolarına göre yurt dışına yaptığı satışlar. Yani burada önemli olan da satış yaptığı TL olarak ya da dolar bazlı atıyorum 10 milyar dolar değil. Yani bazı şirket için atıyorum 1 milyar TL ciddi bir ihracat oranıdır. Ama bazı atıyorum Türk Hava Yolları 1 milyar TL'lik yurt dışı satışı ya da 100 milyon dolarlık bir yurt dışı satışı önemsizdir. Çünkü Türk Hava Yolları'nın devasa bir bilançosu var. Atıyorum 100 milyon dolar, 200 milyon dolar bilançosunda kaybolabilir. Ama bilançosuna göre atıyorum şirketin piyasa değeri 2 milyar TL'dir. Şirket 1 milyar TL döviz bazlı kazanmıştır. Bu ciddi bir orandır. Bu verdiğim şirketlerin ihracat oranları kendi bilançosuna göre. Buradan da bu uyarıyı yapayım. Jansa'ya bakıyoruz. Tamam, ihracat oranı %25. İhracatçı bir şirketimiz diyoruz. Bu arada 2012 yılından, pardon 2012 yılı gene 2023-2024 almayalım. Aslında ben size bunları direkt söylüyordum. Önceki temettü videomuzda bazı dostlar dedi ki ya Uğur sanki eksik oluyor. Yani az söylüyorsun dediklerinden dolayı bu ekranı size gösteriyorum. Çünkü ben 2023 ve 2024'ü burada baz almadığımızdan dolayı atıyorum o aslında 10 yılın 10 yılda temettü vermiş. Ama 2023-2024'ü de işin içine kattığımızda 10 yılın sanki 8'inde temettü vermiş gibi oluyor. Bazı dostlarımız yorumlarda yazdı sanki eksik söylüyorsun gibi. Ben o yüzden daha net olalım diye bu tabloyu da size getiriyorum. Evet, Jantsa'ya bakıyoruz. 2023 ve 2024'ü yine baz almıyoruz. 2012'den 2022'ye kadar her yıl temettü vermiş dostlarım. Bazı zaman Karının, toplam karının %25'ini dağıtmış, %20'ini dağıtmış, bazı zamanlar %66'sını dağıtmış. Tabii mevcut konjüktüre göre bu temettü dağıtma oranı değişir. Şirketin işleri iyidir, iyi satış yapmıştır, dünyada bir daralma yoktur, ülkede bir daralma yoktur. Para da kazanmış, vatandaşına dağıtıyor. Ama bazı zamanlar temettü şirketleri de dostlar, yani şöyle düşünün. Bazı mali yıllar, yani bazı yıllar kötü zaman geçirebilir. Kötü zaman geçirdiğinden dolayı der ki ben bu parayı yatırımcılarına dağıtmayayım. Çünkü belki ben bu parayı yatırımcılarıma dağıtırsam bu ekonomik problemlerin olduğu zamanlarda istenmeyen bir durum olduğu zaman hem şirkete zarar veririm, dolayısıyla yatırımcılara zarar veririm diye bazı zamanlar dağıtmayabilir. Önemli olan 10-15 yıllık periyotta kaç yılı verip kaç yılı vermedi. Bu önemli bir şeydir. Her zaman temettü yüksek verecek diye bir şey yok. Bazı ekonominin daralma olduğu zaman, parasal sıkılaşmanın olduğu zamanlar temettü miktarı düşer. Bu da gayet normaldir. Jantsan'da dediğim gibi dostlar 2023-2024 dışında bütün yıllar vermiş. Aslında şu 3 şirketimizde 2023-2024 verisi olmadığından dolayı bütün yıllar veriyor diye devam ediyorum. Dördüncü şirketimiz Vestel Beyaz Eşya. Bunun ihracat oranı da %71. %71 de gayet ihracat oranı güzel. Tabi temettücü dostlarım diyor ki tamam Uğur dolarla para kazanıyor da bana ne kadarını dağıtacak diyor dostlarımız. Hemen buradan bakalım Vestel Beyaz Eşya. Dostlar Vesbe olan, bu arada iki tane aynı grubun şirketi var. Vesbe. Evet dostlarım, 2011 yılıyla 2024'ü baz alıyorum. 2023-2024'ü siliyorum. Bir 2011'de bir 2012'de vermemiş. Ondan sonra karının %79'unu dağıtmış. Ya aslında 2011 ile 2022 yılını baz alırsam sadece 2011 ve 2012 yılı dağıtmamış. Onun dışında bütün yıllar dağıtmaya çalışmış. Bazı zamanlar yaptığı toplam karın %50'sini yatırımcılar dağıtmış. Bazı zamanlar %79, %80'lere çıkmış. Bazı zamanlar yaptığı karın %91'ini dağıtmış. Gerçekten bu yıl bir bonkörlük olmuştur. 2018 yılı. Tabi mesela şu 2011-2012 yılında niye dağıtmadı? Bir yatırım mı yaptı dağıtmadı? Ya da ne bileyim bir yeni bir yatırım yaparsa şirket para harcar. Şirket para harcarsa yatırımcılarına para dağıtamaz. Lütfen bu taraftan bak. Hemen 2011-2012 yılında dağıtmamış diye düşünmeyin. Mesela %22 dağıttığı yıl olmuş. Bazı zamanlar %60'ını dağıtmış toplam karın. Bu da bence çoğu yılın yatırımcılarına kazandığı dolarları dağıtmaya çalışan bir şirketimiz. Bir de Otokar'a bakalım. %63 dostlarım ihracat oranı var. 2011 baz alalım gene. Yani çok eskiye gitmek istemiyorum. 2023 ve 2024'ü baz almazsak 2022'de bir vermemiş. Onun dışında 2010 yılından 2022 yılına kadar bir yıl hariç bütün yıllar temettü vermiş. Bazı yıllar net karının %72'sini dağıtmış. Bazı yıllar %110 Dağıtmış. Şimdi diyeceksiniz ya 100 birim kar yapıyorsa 110 birim nasıl dağıtıyor? Şirket 100 birim kar etmiş ama 10.000 birimde kasasındaki parayı almış. Yani yaptığı karın üstünde bir temettü dağıtmış. 100 birimse geçmiş karlardan da bir 10 birim almış. 110 bin yatırımcısına dağıtmış. En düşük yaptığı 2022, 2022'den önce dağıtılan kar %43, yani 2018 yılında yaptığı karın %43'ünü dağıtmış diyorum dostlar. Diğer bir şirketimiz Federal Mogul İzmit Piston. Gayet havalı bir ismi var. İzmit Piston. %63 dostlarım. Evet, şirketimize bakalım her yıl temettü vermiş mi diye bakıyorum dostlar. 2023, 2024 zaten son mali yıllar. Baz almadığım zaman yaptığı karın bazı zamanlar %90'ı dağıtmış, bazen %112'sini, bazen %100'ünü dağıtmış. 2009'dan 2024, 2022'yi baz aldığımız zaman her yıl temettü dağıtmış. En düşük temettü dağıttığı yılda 2022, toplam karının %27'sini dağıtmış. Bu arada gördüğünüz gibi otomotiv sektöründe Türkiye'nin gerçekten ihracatçı bir yapısı olduğunu görebiliyoruz. Özellikle otomotiv yan sanayide. Çünkü yazdığımız şirketlere Ege Endüstri'ye baksak, Jansa'ya baksak, İzmir Piston'a baksak, otomotiv ve otomotiv yan sanayi gerçekten şunu diyebiliriz. Ülkemiz sermaye piyasalarında gerçekten otomotiv yan sanayiye tedarikçi, üretici konumundayız diye bir kopya da çıkarabiliriz dostlarım. Onun dışında dostlar bir şirketimiz daha var. Farklı bir sektörde olmasında fayda var. Ege Seramik. Tahta uzadıkça uzuyor. Hemen bir düzeltme yaptık. Bir şirketimizde Ege Seramik. Ege Seramik'e bakalım. Farklı bir sektörden bir oyuncumuz. Ege Seramik'e baktığımız zaman ihracat oranı %62. Ege Seramik, Egzer diğer adıyla. 2011'i baz alalım. Şimdi 2018 kriziydi, o kriziydi, bu kriziydi. Şimdi baktığımız zaman dostlar 2023-2024'ü baz almasa bir 2015'te vermemiş, bir 2020'de vermemiş. Genelde %70'ini, %20'sini dağıtmış. Bazı zamanlar %23'ünü dağıtmış, bazı zamanlar %80'ini dağıtmış. Biraz daha agresif aşağı yukarı doğru hareket etmiş dostlarım. Onun dışında bir de farklı bir sektör yapalım. Nuh Çimento'ya da bakarsak dostlarım, çimento sektöründe de bir oyuncumuz. İhracat oranı %60. Baktığımız zaman gene 2011 yılına bakalım. Evet dostlarım, 2023'ü hatta bakın 2023'te bu vermiş, 2004 zaten içinde bulunmadığımız mali yıl. Bakıyoruz dostlarım, 2010'dan 2023 her yıl temettü vermiş. Bazı zaman %90 vermiş, bazı zaman %33'e düşmüş, toplam %63 her yıl yatırımcısına dağıtıyor. Son bir hisseye de bakalım. Bence bunu bitirelim. Tahta doldu. Maşallah diyelim. Buraya da bir Tofaş eklemek istiyorum dostlar. İhracat oranı %49. Ürettiği toplam satışlarının Yarısını yurt dışına gönderiyor. Bir bakalım bu Tofaş tamam dağıtıyor da bize bir şey veriyor mu yatırımcısına diye bakarsak 2023-2024 yılını baz almazsak dostlarım her yıl temettü vermiş. En düşük 2022'de vermiş. Toplam karının %35'ini vermiş. Bazı zamanlarda bonkörlük yapmış patron, dağıtılan kar %108'ini, yani 100 birim kar etmiş, 8 birim de kasadan almış dağıtmış. Evet dostlarım, fiyattan bağımsız dedik. Dediğim gibi sizlere farklı bakış açısı, en azından hisse seçerken, yorumlarken ufak bir katkı sağlamayı yaptık. Aslında 3-4 şirket yapalım dedim ama listemiz uzadı. Bir ikinci videoya da bence gerek yok. Burada bitirelim. Uğur bu veriye nereden ulaştın diyen dostlarımıza Midas'ın dostlar şirket ihracat oranları işte burada gördüğünüz oranlar dostlarım. İhracat yapan temettü şirketlerini her sektörden sıralayabildiğimiz kadar sıraladık. Tabi şunların dışında, ihracat oranları dışında biz temettü yatırımcılar için de önemli bir konu. Acaba kar yapıyor da bize dağıtıyor mu, bizi motive edecek mi diye sormasınlar diye kaç yılın kaçı da temettü vermiş diye baktık. Çoğu şirketimizde bence bu konuda gelişmekte olan ülke olmamıza rağmen, gelişmekte olan şirketler olmasına rağmen bence ellerinden olabildiği kadar temettü vermeye çalışmış. Tabi buradaki yaptığımız durum fiyattan bağımsız. Fiyatla beraber yorum farklı bir videomuzun konusu olabilir. Dediğim gibi yatırım tavsiyesi değil, bir ön bilgilendirme olabilir diyorum dostlar. Videoyu burada bitiriyorum. Temettücü dostlarım ve ihracatçı dostlarım gayet güzel yorumlar yaptı önceki videolarımızdan. Temettü temettü dedi. YouTube'un raconu neydi dostlarım? Yorumlara yaz. Eğer gerçekten bu seri devam etsin, farklı açılardan da bakalım derseniz yorumlara yazın ki dostlar bizi izlediğinizi bilelim. Biz de bu yönde daha fazla aksiyon alalım. Kendinize iyi bakın. Uzun, yorucu ama doyurucu bir videoydu. <laughs> Görüşmek üzere dostlarım. Görüşmek üzere.